Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rising Hell oynuyorum. Rising Hell e, bu ayın on üçüne kadar, yani on üç Ekim'e kadar ücretsiz olarak Epic'te veriliyor. E, kaçırmayın diyorum. E, belki severseniz. Bu arada ben de ilk defa oynayacağım. E, Epic e, oyunlarını kaçırmıyorum ben. Her hafta mutlaka alıyorum. İki tane oyun veriyorlar ücretsiz. E, siz de kaçırmayın. Bazen gerçekten inanılmaz iyi oyunlar çıkabiliyor. E, bu hafta da e, Rising Hell'i deneyeceğim. Discover the lore of the Hell e, by battling through the realms. Various challenges. Tamam. Normal dümdüz şey oynayacağız. Hmm, tamam. Select your durability, power, agility, speed'imiz var. Redemption modu geçiyorum. Agony level. Okay, confirm. Ne diyor? Neyi söylüyoruz? Hell. Bunların hepsi zaten kilitli olduğu için. Demonic hand to slay hell dwellers. Okay. Şeytani bir elimiz var. Oo. Bu arada oyunun müzikleri fena değil. What, what on earth? Somebody broke the gate again? Okay. on bir tane bir şey topladık. Sanıyorum onlarla e, oyunu sanıyorum şey e, tahminim. Ne denir ona? Hı. Söyleyemedim, pardon. Böyle oyunlarda biraz takılıp kalıyorum ben. Oyunun içine giriyorum yani. Ee, roguelike bir oyuna benziyor. İşte ölüp tekrar karakterimizi değiştirdiğimiz ya da farklı karakterlerle devam ettiğimiz bir tür gibi algıladım şimdilik. Bilmiyorum, göreceğiz ama da. Belki Metroidvania da olabilir diyeceğim ya, hiç öyle bir tarafı yok gibi. Aha. Annihilator Claw, yani yok edici pençe gibi bir özelliğimiz oldu. Bu arada şey çok tatlı duruyor. Ee, eğer mantığı sürekli böyle devam edecek, sürekli silahların gelişmesi, farklı bir şeyleri elde etmemiz vesaire bence çok tatlı. Okey.
İlk vuruşumuzda bir kendinden geçiyor. Ee, karakterler şeysiz kalıyorlar. Neymiş? Enemies killed by uh, Hell Break Drop. Church ne diyor? O yüzde otuz more red soul. Hellbreak öldü. Ha, buradan şey seçiyoruz. Okey. Increases max life by ee, harcamak istiyor muyuz acaba? Increases green soul drop rate by, şunu seçelim. Neyle seçiyoruz? Bunu da seçtik. Tamam. Kırmızı düşenler yüzde otuz daha fazla şey verecek bize. Ee, nasıl çıkacağım? Aa, niye çıkamıyorum? Evet. Yardım please. Başka bir özelliği var mı diye bakıyorum yapabileceğim. Hiç bize gözükmüyor bu arada hiçbir şey. Belki şuradan double jump alıyorumdur. Yo. Niye böyle oldu? Şunu yapabiliyor muyum? Yo. Karşıya da geçemiyorum. Geçebiliyor muyum? Hadi be. Şurayı açabiliyor muyum acaba? Burada kapı var ya. Şimdi acaba kapıyla mı alakalı? Aa, aa. Okey. Özür diliyorum, buldum. Fluttering Spire. Beni ee, şunu alalım. Bir yere gidiyoruz. Hadi bakalım. Orada ya kusura bakmayın, orada bir takıldım çünkü şey yapamadım. Mekaniklerini göstermedi oyun. Anca anlıyoruz. <laughs> Aa. Hayır, hayır. Hayır.
Vay. Uf. Zordu. Increase Green Soul diyor. Green Soul ne diyor? Every third enemy drops yüzde elli more. Hadi bunu seçelim. Çok önemli değil zaten. Çok da anlamadım. Let's go. Tırmanıyoruz. Rising Hell diye ismi de, evet. Cehennemden yükselmek gibi bir şey sanırım. Don't look confused. We can feel the heat too, you know. Okay. Sıcaklığı biz de hissedebiliyoruz diyor. Kafan karışmasın. Evet. İlk boss'umuzda kapışıyoruz sanırım. <gasps> O ne? Ya. Hadi. Nice. <laughs> Çok minnacık canım kalmıştı yani. Okey, güzel oldu. Güzel yendik. Neymiş? Killed enemies minion, enemy minions unleashed lightning bolts to damage the... Oo, bu çok iyi bu arada. Reduce all damage taken by your whenever you take damage unleash lightning bolts. Ee, bu çok iyi. Herhangi birini öldürdüğümde çevredeki kişilere lightning bolt atıyorum. Random. Bu bayağı iyi. Ponder bilmem ne The Hackamore. Ponder Gallows. Hadi bunu seçelim. Dıdım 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 dım. Bu arada çok kısa şunu ayarlayayım. Birazcık yani çok önemli bir şey yok aslında da. Yine de böyle yarısı görünüyor yarısı görünmüyor olmasın yani ekranı. Okey.
Çok damage alıyorum. Okey. Vault of bilmem ne. Kesin burada öleceğiz bakın. Burada kesin öleceğiz. Golcu. Ups, ups. Aa, o ne lan? Are you kidding me? Oh. Geç. Ah, biliyordum ya. Cennet, cen, cennete mi yükseldik şimdi? Game over. Okey, okey. Burada iki seviye oldu. Bir şeyler oldu. Tamam, bunu seçiyorum yine mecburen. İşte bunda üç tane mesela sağ üst tarafta üç tane kazandım ya. Onları arttırarak her el gidebilirim mantıken. Okey, bence oyun şey anlamında güzel, tatlı yani böyle bu tarz temayı yani konuşup duruyor ya. Bu tarz bu tarz temayı sevenler için bence gayet güzel bir oyun gibi duruyor açıkçası. Ee, oynanabilir sonuçta bedava oyun mis gibi. Baktınız böyle oynayacak oyununuz yok. Arada takılıp böyle çok kafa yormadan oynayacağınız bir oyun olmuş. Bence hoşuma gitti benim açıkçası. Roguelike, aynen roguelike bir oyun diyebiliriz. Farklı özellikler, farklı karakterler, her öldüğümüzde gelişiyoruz ama sanki o gelişim biraz daha hızlı olmalıymış. Ekstra bir de tek söyleyebileceğim olumsuz taraf oyunla ilgili. Ee, görüntüsünden bahsetmiyorum. Görüntüsü seveni sever, sevmeyeni sevmez zaten. O tamamen kişisel ama sanki kontrollerin yumuşaklığı, animasyonların hızı mı diyeyim, bir tık daha hantal gibi duruyor. Daha iyi olabilirmiş. Onu söyleyebilirim. Onun dışında bedava olun, oyun alın, oynayın mis gibi. Ee, izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.